Sevgili dostlar merhaba. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, safalar getirdiniz. kırk sekizinci hikmetten üç dört programdır bir türlü bitirip izah kısmının sonuna gelemiyoruz. İbadetlere gayret olacak sebeplerden ve ibadetlerden haz aldıracak sebeplerden bahsediyor idik. Yediğimiz içtiğimize azami dikkat etmekten etraflıca bahsettik. Yerken, içerken neler yapılması gerektiğinden ve öncesindeki niyetten bahsettik. Ha bunlar olmazsa olmaz şeyler değil. Ama şeriat, tarikat yoldur varana, marifet hakikat andan içeri hesabınca seyr-i sülûk ehlinin, tasavvuf ehlinin riayet etmesi gereken hususlardandır. Sonrasında o temizlik daha def-i hacet sonrasındaki temizlikten başlayıp kıyafetin temizliği, üstümüzdeki o ibadet esnasında üstümüzde bulunan kıyafetin temizliği, seccademizin hali, vaktinde o ibadeti yapmak, az da olsa devamlı o ibadeti yapabilmek, abdest esnasındaki hal. Şimdi başı güzel olanın sonu da güzel olur. Bidayeti parlak olan nihayeti de parlaktır diye bir hikmet okumuş idik hatırlayacak olursanız. Daha evvelki bölümlerde. Şimdi daha abdest alırken o namazın havasında biraz sonra Rabbimin huzuruna çıkacağım niyetiyle insan bunun farkında olarak abdest alıyorsa o abdest başka bir abdest olur. Değişir. Hali değişir. Öyle hemen tak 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 alıp çıkamazsınız o abdesti. Az sonra onun huzuruna çıkacağım. Şunu demiyorum. Ehlullah'ın aldığı gibi abdest alamayız zaten. Bet beniz atıp sararan Allah dostlarından bahsediyorlar abdest alırken. Niye efendim, niye bu haldesiniz deyince Rabbimin huzuruna çıkacağım diyor. Nasıl olmamı bekliyorsunuz? Az sonra onun huzuruna çıkacağım. O halde bu bir ufuk, bir ölçü, bir çıta bizim için erilmesi gereken bir nokta. Ama bunu yapamıyorsak da diğerinden en azından feragat etmemeliyiz. Diğerinden beri durmamalıyız. Abdest alırken az sonra Rabbimin huzuruna çıkacağım, hazırlanıyorum. Liseli delikanlı sevgilisiyle buluşacağı vakit bir saat saçlarını düzeltiyor, kıyafetini düzeltiyor. Az sonra Rabbimin huzuruna çıkacağım. Allah Teala'nın huzuruna çıkacağım. İhsan sırrını hatırlayınız. Sen Allah Celle Celaluhu görmesen de onun seni gördüğünün bilincinde olarak namaz kılmak. Ötesini söyleyeyim. Namazı abdestsiz kılsanız kim nereden bilecek abdestsiz kıldığınızı? Bilmez. Ama Allah biliyor, Allah görüyor diye insan böyle bir herzeyi yemekten uzak durur. Namazı sarakaya almak olur ki bunu yapmaz kimse. Ha, o zaman o abdesti alırken birazcık daha gayret, birazcık daha dikkat. Az sonra Rabbimin huzuruna çıkacağım.
Azaları yıkarken dikkatle, edeple, hürmetle, o ölçüyle bir abdest alsa insan ve namazını ona göre kılsa, zannediyorum o namazın huşu, hudu, tadil erkan ölçüsünce olması gerekene biraz daha yaklaşacağından şüphe yoktur. Ama olması gereken gibi olması için gereken şey, insanın yediğine içtiğine dikkat etmesi, temizliğine dikkat etmesi, abdesti abdest gibi alması, niyeti niyet gibi yapması, namazı namaz gibi kılması, bütün bunlar önemli olmakla beraber illaki kalbi selim icap ettirir. Bütün bu zahir hazırlıkları yapsanız da hakiki ibadeti yapabilmeniz için kalbinizin tedavi olmuş olması icap eder. Ki tekrar hikmetimize dönecek olursak, dünya sevgisini terk eden kalpten ortaya çıkan amel az olmaz. Masivaya meyilli kalpten zuhur eden amel de çok da olsa azdır diyor. Bilmem arz edebiliyor muyum? Kalp bir şekilde tedavi olur diye evvelki programlardan birinde bahsetmiştik. İlla ki doktoruna gideceksin. Baş ağrısını doktorsuz geçiremeyen insan kalp ağrısından doktorsuz kurtulamaz. Mümkün değildir. O işin doktorunun da kim olduğu bellidir, malumdur. Şimdi diğer kaynağımızdan Semerkant Yayınları'nın Hikem-i Ataiyesi'nden bu hikmete nasıl bakıldığına bakıp programımızı bitirelim. Zahid kalpten zuhur eden amel az olmaz, ragip kalpten zuhur eden amel çok olmaz. Dünyayı, dünya zevk ve zinetlerini yahut da Allah'tan başkasını terk eden kalp veya kişiye zahid denildiği gibi, bunlara meyleden kalp veya kişiye de ragip denilir. Zahid bir kalp ile yapılan amel az dahi olsa Allah Celle Celaluhu indinde çok değerlidir. Kalbi dünyaya bağlı olan kişinin ise ameli ne kadar çok da olsa değersizdir. Şu hadis-i şerif bu manadadır. Sünnet dairesinde yapılmış az amel, bidat dairesinde yapılan çok amelden hayırlıdır. Bu hadis-i şeriften sonra bakın müellif şu soruyu soruyor. Dünya sevgisi ve ona dalmaktan daha büyük hangi bid'at vardır ki? Ne Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ne de sahabe-i kiram zamanında böyle bir şey yoktur. İşi dünya sevgisine getirecek olursak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadelerini hatırlayınız. Dünyanın Cenab-ı Hakk'ın katında sivrisinek kanadı kadar değeri yoktur diyor. Eğer olsaydı kafir ondan bir yudum su bile içemezdi. Dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir buyurmuşlar. La rahate fid dünya buyurmuşlar. Dünyada rahat yoktur buyurmuşlar. Dünyaya değer vermemişler. Dönün sahabe-i kiram efendilerimize bakın.
Bir savaşa gidilecek, infak edilmesi lazım. Evinde, barkında ne var ne yok hepsini getiriyor. Çoluk çocuğuna ne bıraktın? Allah ve Resulüne bıraktım ya Resulallah. Dünya onların indinde bu kadar değersiz, bu kadar lüzumsuz. Bize hikaye gibi geliyor, masal gibi geliyor. Ama bunu söylemek baba yiğitliktir. Bir empati kurun, hemhal olun mevzu ile ve öyle düşünün. Size deseler haydi savaşa gidiyoruz, getirin kim ne getirebiliyorsa. Nesi var nesi yok, hepsini getirip Allah ve Resulüne de çoluk çocuğa bıraktım diyebilecek kaç tane delikanlı çıkar? Az. Az çıkar. Evet. Müellifimiz burada dünya sevgisi olarak almış ve Allah'tan gayrısı olarak almış daha doğrusu. Cenab-ı Hak dünyaya dostlarının baktığı gibi, ukbaya dostlarının baktığı gibi, zatına gönlünü dostlarının yaktığı gibi yakan, bakan kullardan eylesin inşallah.